Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Koştura koştura setten geldiniz.
Evet, evet, evet.
Ama İslam için değer yani. <laughs>
Evet, evet. Yani işin yapımcıları ve kreatif tarafı yakın arkadaşlarım. Begüm, Aksel şahane işler yapıyorlar. Daha önceki oyunları da çok iyiydi. Şimdi bunun metne de hakimim. Çok şahane bir oyun.
Tek kişilik bir gösteri olacak.
Evet, evet. Bence çok iyi bir performans izleyeceğiz. Bakalım, merakla bekliyorum.
Nasıldır tek kişilik gösteriler sizin pencerenizden?
Benim penceremden daha önce hiçbir deneyimim olmadı tek kişilik bir performansta ama eminim çok daha farklı bir deneyimdir. Ee, çünkü bütün tempo tek kişiye ait falan. Ee, yani güzeldir diye düşünüyorum.
Biraz da konuya daha hakimsiniz.
Hı hı.
Oyunun konusuyla ilgili neler söyleyeceksiniz biraz tadını.
Orayla ilgili çok yorum yapmayayım şimdi yani.
<laughs> Peki.
Gel, gelip izlesinler.
İzlesinler. Setten geldik. Çok da güzel devam ediyor.
Evet.
Çok da başarılı bir şekilde devam ediyor.
Evet. Çok yoğun çalışıyoruz ama keyfimiz çok yerinde. Hani e, şahane senaryolar geliyor, şahane bir ekiple çalışıyoruz. Onun için çok mutluyum yani. Bir de o emeğinin karşılığını seyirci tarafından alınca e, tadından yenmiyor. Onun için iyiyiz yani.
Sizin yıllarınız diyebilir miyiz aslında bu önüm yirmi dört yirmi beş sanki böyle güzel şeyler oluyor hayatınızda, olumlu şeyler oluyor.
Evet, yani yani benim yıllarım estağfurullah öyle değil ama şu anda çok şükür işlerimizin yolunda gittiği, e, mutlu olduğumuz işler yaptığımız bir e, dönemdeyiz diyeyim.
Özel hayatı da <laughs> kastetmiştim ben, daha güzel şeyler.
Evet, evet, evet.
Orayı da katarsak
Tabii, tabii, tabii. E işte bak nikahta bereket varmış, onu gördük.
Bugün de yalnız gördük efendim sizi.
<laughs> Evet.
Evde bekliyor galiba.
E, Zeyno yetişemedi. Ben de setten yetiştim haldır küldür.
Hı hı.
Öyle.
Efendim e, eve giderken özellikle siparişler verilir ya evli olunca.
çok değişik,
Ha.
Başınıza da geldi mi?
Yok, daha henüz gelmedi. <laughs> Henüz gelmedi. Gelirse baş üstüne seve seve.
çok değişiklik oldu mu evlilikten sonra hayatınızda zaten?
Yok, zaten bizim hani evet uzun yıllardır bir birlikteliğimiz vardı. Ailelerin huzurunda güzel bir şekilde e, hayatımızı birleştirelim dedik. Onun için yani çok bir değişiklik olmadı. Ama çok huzurluyuz, mutluyuz yani. Oyun başlamak üzere beyler.
Peki, çok teşekkür
İyi
Peki efendim, çok
ediyoruz.
akşamlar diliyorum.
teşekkürler.
Çok sağ olun, çok mersi.
Sağ olun, görüşürüz.
İyi seyirler, sağ olun.
Eyvallah. Eyvallah.
Tamam mıyız?
Eyvallah.
Yalnız bırakmamak için buradayız.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Vallahi merakla bekliyorum. Esra'nın e, girişimlerinden biri daha. Heyecanlıyım. E, yani çok eğleneceğimi düşünüyorum. Bakalım çok neyle karşılaşacağım ben de bilmiyorum açıkçası.
İzlemedik, bilmiyoruz. Sete şeyde pek daha hakim değiliz ama bu akşam göreceğiz diyoruz.
Bilmiyoruz. Aynen. Bu akşam göreceğiz.
Esra Hanım'ı değerlendirmek, değerlendirirseniz nasıl birisidir?
Ya Esra benim e, gördüğüm en e, biricik, nevi şahsına münhasır insanlardan biri. E, gerçekten hani kendi olma cesaretini bu kadar cüretkar bir şekilde gösterebilen nadir insanlardan birisi. O yüzden ben çok severim kendisini. Yıllardır da tanırım. Birlikte çalıştık da. O yüzden kendisinin yeri ayrı yani.
Şu an koştur koştur geldik. Nereden geliyoruz?
Ee, ben yurt dışından geliyorum, havalimanından geliyorum.
<laughs>
O yüzden geciktim. Planlamalarıma çok uyamadım yani.
Bir haftadır da konuşuluyor efendim Barış Manço'nun hayatı.
Doğru.
Biyografi.
Neler söyleyeceksiniz? Bunun için de hazırlanıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla da.
Evet, vallahi hazırlığa şimdiden başladık. O yüzden vallahi büyük bir iş olacak.
Hı hı.
Heyecanlıyım. Ee, çok da beklenti var. O yüzden birazcık korkuyorum açıkçası.
Hı hı.
Beklenti her zaman çok olumlu bir şey değil. Kolay hayal kırıklığı yaratabiliyor. O yüzden yani ben elimden gelenin en iyisini yapacağım, artık gerisini sonra.
Ders alıyoruz ama ders alıyoruz ama nelerden ders alıyoruz?
Kaç saat? Pardon.
Yani ne gibi şeylerini öğreniyoruz?
Ya özellikle biz tabii onları zaten yaptık.
Yakınlarıyla iletişime geçiyor muyuz?
Ee, daha da yapacağız. Yani şu an hem envanter topluyoruz. Zaten elimizde bayağı bir arşiv var. Ee, hem onlara gireceğiz, hem vokal koçu, hem müzikal bazı şeyler yapacağız. Ve e, mümkün mertebe hani e, bu süreçte yönetmen, senarist, oyuncu üçgeninde üzerinden geçebildiğimiz kadar geçeceğiz her şeyin, her detayın.
Makyaj provaları başladım efendim. Genelde makyaj provaları çok uzun saatlerinizi alacak. Hı hı.
Kesinlikle henüz başlamadı. Onlar apayrı bir dünya olacak zaten.
Hı hı.
Onlara biraz daha geç gireceğiz zannediyorum.
Yapay zekayla da mutlaka bir görmüşsünüzdür kendinizi e, makyajlı halinizde. Nasıl buldunuz? Ya da gösterdiler mi size?
Görmedim. Ee, iyi fikirmiş. <laughs> Bilmiyorum. Görmem lazım. Evet, hiç denk gelmedim yani.
Evet, yapay zekayla da yapılıyor aslında efendim. Bir deneseniz aslında nasıl olacakmış Barış Manço sizde uygun mu olacak bir görebilirsiniz de aslında.
Ya evet, vallahi deneyeceğiz. Artık o işi birazcık yapay zeka işlerini makyözlere bırakıyorum.
Hı hı.
Yani bakalım.
Şarkı okuma, prova vesaire var mıydı Barış Manço?
Onları e, deneyeceğiz.
Şarkılar sizden gelecek mi?
<laughs> Bakacağız. Yani uğraşacağım. Benim sesim çok iyi değil. Ee, o yüzden hani o konuda çok özgüvenli değilim ama dediğim gibi şimdiden çalışmalara başlayacağız artık olumlu.
Büyük isim, pardon.
Peki siz, siz de.
Büyük isimlerin efendim hayatını oynarken e, omuzlarınıza artı bir yük de biniyor aslında baktığımız zaman ama e, neler söyleyeceksiniz? Bu yükün altında oyuncularımız bazen ezilebiliyor, bazen de ezilemiyor. Sizin bu bakış açınız nedir bu durumda?
Ya ben beni heyecanlandıran bir proje bulduğum zaman e, bu riski almayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani bir şekilde bunu kaçırmak istemiyorum. Ben elimden geleni yapacağım. En azından hani elimden geleni yaparsam vicdanımın rahat olacağına inanıyorum.
Hı hı.
O yüzden e, bu, bu projeyi sırf beklenti büyük ve bana e, olumsuz etkide bulunabilir diye reddedemezdim.
Hı hı.
Beni bu kadar heyecanlandıran bir şey her zaman çıkmıyor o yüzden.
Peki siz de çocukluğunuzda Barış abiyle büyümüş birisi miydiniz?
Tabii ki.
Bu projeyle beraber çok farklı yönlerini de öğrendiniz mi, tanıdınız mı? Ne gibi farklılıkları keşfettiniz?
Yaz. Henüz o henüz oralara gelemedik. Aileden öğrendiğim e, pek çok şey oldu. E, yani zaten inanılmaz renkli bir kişilik, sıra dışı bir hayatı var. O yüzden e, küçükken, daha küçücük çocukken onu ekranda izleyip şu an kendisini canlandıracak olmak inanılmaz bir şey tabii ki.
Bir de izlemeyi sabırsızlıkla bekliyoruz diyelim mi efendim? Çok teşekkür
Teşekkür ederim. Ben de
Teşekkürler efendim.
ediyoruz.
öyle.
Çok sağ
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
olun, çok mersi.
Güzel bir oyundayız Esra Hanım. Rol arkadaşınız sizin de.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Ya Esra için geldik. Ee, Aksel de çok güzel bir metin yazmış. Ee, haberim de var yani. Heyecanlıyız yani, onu izlemek için geldik. Çok da beklentimiz de yüksek ama karşılığını alacağımızdan da eminim yani.
Kapadokya'ya soralım peki, siyah kalp nasıl geçiyor sizin için?
İyi iyi, çok güzel. Her şey yolunda. Yoğun çalışıyoruz.
Hı hı.
İstanbul'a geldiğimiz anlarda mutlu oluyoruz. Ee, Esra da öyle biliyorum. Ee, onu görmek için heyecanlıyım yani.
Yoruyor musunuz peki bu tempo git gel İstanbul Kapadokya arası?
Yormuyor çünkü çalışmak güzel bir şey.
Hı hı.
Ee, Esra ile çalışmak da çok güzel. Onu da yalnız bırakmamak istedik. Arkadaşlarımızla beraber ona destek olmak için geldik yani.
Peki hoş geldiniz diyelim o zaman. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet. Görüşmek üzere.
Efendim, gece sizin geceniz.
Evet.
Galasını yapmıştık iki hafta önce Mutfak. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. Ee, yani bu tek kişilik oyunun biz ne zaman başladık? Kasım'da başladık. Ee, Aksel Bonfil yazdı. Begüm Ertuğrul yapımcılığı, Kadar yapımla beraber böyle bir yolculuğa başladık. Çok mutluyum, çok seviyorum. Yani oyun mutluyum derken oyunu çok sevdim. Oyunu sevince de insan severek oynuyor. Ee, biraz zor tabii siyah kalp, işte hem Kapadokya'ya gidiyorum, geliyorum, burada iki oyun üst üste oynuyorum ama e, hani böyle zorluk olsun.
Sizin için ve genel olarak anlamı ve hikayesi nedir? Tek kişilik bir oyun siz söylediğiniz gibi.
Yani evet, bir anne kız hikayesi, biraz bir manifest aslında. Yani böyle çok da e, o anne kız arasındaki ilişkiyi çok e, bildiğimiz bir yerde miyim? Tam tersi, çok bildiğimiz bir yerden ama daha farklı bir reji diyeyim, daha farklı bir oyunculukla, daha farklı bir hisle e, aktarıyor aslında hikayeyi. E, yani hani Japonya'da da Fransa'da da oynasam bunu e, çok beğenenler. Yani çok e, herkesin e, hayatının içinde, yani herkesin bir annesi olduğu için e, o anne meselesi, evlat meselesi. E, evet.
Yoğun duygular içerisinde oluyor galiba. <laughs> Tek kişilik oyun. Zorluklar oluyor mu efendim?
E,
Tek kişilik oyun gösterimi.
Ya tek kişilik oyun, pardon lafını kestim. Tek kişilik oyun tatlı. Çünkü bir kere yani her şeyden önce bütün organizasyonu yani kendine göre yapabiliyorsun. Yani Türkiye'de çünkü hepimiz dizi yapıyoruz. Çok zorlanıyoruz organize olmakta değil başka oyuncularla. Ee, tek kişiyi seviyorum ben. Ee, sıkılmıyorum. Hani bazen söylüyorlar işte şeyde sıkılırsın hani arka planda. O hiç bana böyle bir şey gelmiyor. Bir hani e, bir yük gibi gelmiyor. Bir de teksti çok sevdim yani. Aksel'le e, iyi ki yollarımız kesişmiş. E, çok seviyorum yani oynamayı.
Peki hazırlanırken nasıl oluyor? Tek kişilik oyuna nasıl hazırlanıyorsunuz? Kimlerle beraber, kimler yanınızda oluyor?
Yani yönetmen, yönetmenimiz var. Yönetmenimiz işte ışık, ses hep beraber bir bütün şeklinde bir hikayeyi Her birim önemli. Biz dekorsuz oynuyoruz. Sıfır dekor. İşte böyle üstünde siyah bir.
Seyirci etkileşimi, seyirciyle iletişim oluyor mu?
Biraz şey, seyirciyle etkileşimim var, evet. Yani onlara anlatıyorum aslında hikayeyi. Birebir anlatıyorum onlara. Ee, Kapadokya zor oldu provalarda. İşte Zoom'la yaptık falan filan ama e, çok güzel geçti. Bekleriz. Gelirseniz hepiniz e, gerçekten sevinirim. E, çünkü evet ya, herkese dokunuyor. Herkese.
Siyah Kalp'ten de bazı oyuncular izlemeye geldi. Genco Bey de Buttu bu gece. Hı hı.
Gencocuğum burada bu akşam, evet, bir sürü arkadaşım var bu gece. Ondan sonra e, dizi güzel geçiyor ya.
Diziyi soralım, nasıl gidiyor çekimler? Alışabildiniz mi Kapadokya'ya?
Evet evet, Siyah Kalp'i seviyorum. Çok güzel Teams'le e, beraber oyun arkadaşlarım.
Hı hı.
Güzel gidiyor. Severek oynuyorum orada da.
Güzel de geri dönüş al- o- aldı aslında dizide.
Evet evet, aynen öyle.
Reytingler de yüksel.
Aynen.
Gelecek bölümlerde peki neler bekliyor seyircileri, bunu sorsaydık. <laughs> Var mı heyecan? Her bölüm ayrı bir heyecan oluyor ama Perşembe günde yeni bölüm yayınlanıyor.
Hikmet hamile kalacak.
<laughs>
Falan. Çirkin çirkin şey, tamamen yanlış şeyler. Olabilir ama niye olmasın? Belli olmaz.
Tabii efendim.
Çok güzel gidiyor. Ee, seyircimiz de güzel, seviyorlar. Güzel ya, çalışmak, çalış, çalışmak lazım.
Peki son zamanlarda sosyal medyayla aramız nasıl? Sizin paylaşımlarınız çok.
İyi, benim hep biliyorsun. Ben arada açıyorum, hemen otuz saniyede yapıp kapıyorum yani. Bir hazırlık yok benim. Genelde biliyorsun sosyal medyamda.
Sonuçlarını düşünüyor musunuz peki paylaşımların?
Hangi sonuçta?
Geri dönüşlerini, nasıl bir geri dönüş alır diye.
Yani yapılacak yorumları, eleştirileri ve alkışları, övgüleri.
Yok ya. Düşünüyorumdur bilinçaltımda belki. Çünkü hepimiz orada bir şey yapıyoruz. Bir şeyin dönüşü için aslında da. Yani ama çok oturup düşünmüyorum hani.
Evet, onu soracaktım. Yani bugün veya yarın şunu paylaşayım diye bir şeyler yok.
Yok be, ne?
Sadece o da.
Yok artık.
<laughs>
<laughs> Ben yarın yedi gibi, yok yok, hiç yok öyle bir şey. O saniye canım açıyorum ve koyuyorum. Yok, hiç öyle bir düşüncem yok yani. Olmalı mı sence acaba?
Peki bu doğallığınızı, şimdi doğalsınız değil mi? Bu doğallık.
Sen de doğalsın. Bu doğallık benim biraz sinirime dokunuyor bu laf.
Teşekkür ederim.
Oyunculukta da mesela çok doğal. Yani doğal dediğin nedir mesela?
İyi.
Hayır ama sen de doğalsın değil mi?
Veya yani olabildiğimiz kadar efendim. Bozulmayalım da zaten.
Bozulmayalım.
Yani biz değil, bireyler.
Ama doğallığı da biraz böyle, evet, doğallığı da başka şeylerle karıştırmadan evet yani.
Aslında o samimiyet diye düşünüyorum ben. İyi olmanız, içinizden geldiği gibi davranmanız.
Evet doğal yani, evet lüks. Yani biraz lüks. Geri taraf o plan çok beni yorar. O zaman işime konsantre olamam.
Ya da şöyle söyleyeyim, şöhret ve para, şan, ün sizi bozmamış. Budur.
Ferrari, vay de daire falan.
Bu doğallığın zorluklarını yaşıyor musunuz veya sizin için doğal birisi olmak?
Yok ya, yani ben Yok. Yani nasıl yaşıyorsam lisede şimdi de öyle yaşıyorum yani. Çok büyük bir değişiklik olmadı benim hayatımda ama tanınmışlık çok büyük bir değişiklik oldu. Oldu yani.
Sizin tarafınızdan değil, belki size bakan gözler tarafından mı değişik gördünüz?
Hayır yani değişik bir şey şimdi tanın, yani anladın mı? Hani sokakta e, bazen e, ta, tanınmak yani bazen yorucu, bazen güzel. Ben yorucu da çok bulmuyorum yani.
Peki hiç böyle değişen, hani o doğallıktan bahsettik ya, ünlülerden baktığınız zaman diyor musunuz ha ne kadar değişmiş dediğiniz ve gördüğünüz, izlendiğiniz işler var mı?
Bilmiyorum ki öncesini, ne bileyim ben çok ünlü tanımıyorum. Benim üç beş tane ünlü derken oyuncu arkadaşım var. Gerçekten çok çok birebir, çok içtenlikle söylüyorum. Öyle çok arkadaşım yok o anlamda. Yani üç beş arkadaşım var.
Ama ona, olan da tam böyle ömürlük arkadaşı diyorsunuz galiba.
Evet, aynen öyle. Seviyorum da hepsini. Bence eskiden de öylelerdi, şimdi de öyleler diye düşünüyorum. Onun dışında başka ünlü tanımıyorum ama bir Johnny Depp'i tanımak isterim. Ona sormak isterim eskiden nasıldın falan.
Peki sormak istediğiniz Johnny Depp değil de onun haricinde başka erkekler veya başka birilerinde <laughs> vasat, zeki ol, ze, ze, zekaya bağlayacağım buradan.
Ne erkeği ya? Ne? Ha, bağla.
<laughs> Tercih olarak.
Ne, ne anlamadım soruyu.
<laughs> Johnny Depp dediniz ya. <laughs> Vasat bir beyin, birkaç önce hatta söylemişim.
Evet, Vasat Bey'in aynen.
Bu da o tarafta da geçerli midir?
Erkekte mi?
Evet, hani gönül, gönül bu ya derler ya efendim.
Tabii ki. Bokada konar gibi mi?
<laughs>
Yani konabilir be.
Yani orada vasat olması bu gönül işi değiştirir.
Yani vasat, ha, o ben bilmiyorum ya. Zannetmiyorum ya. Bir şekilde bir birkaç belki zaman evet ama sonra hayır galiba. Ama boka konduğumuz oldu zaman zaman. Ama onlar da tatlı yani. Kötü anlamda söylemiyorum. Asla. Severim ben erkekleri.
Pişmanlıklarınız var mı peki?
Ne gibi?
Genel olarak hayattan yapmasaydım dediğiniz ya da iyi ki yapmışım dedikleriniz.
Ya, yok ya, o kadar kötü pişman olacak çok büyük şeyler yaptığımı düşünmüyorum. Yani gerçekten hani düşün, düşünüyorum şimdi ve yok.
İş oldu mu? İçinde olduk, yapmış olduğunuz iş, çalışma, dizi, proje, sahnelediğiniz ve ama sonrasında keşke olmasaydım dediğiniz.
İş mi? Ha?
Zoraki yaptım.
Zoraki yapmadım hiçbir şey, hayır. Aa, deliririm. Çıkarım zaten. Çok tatlı konuşuyoruz. Bunu makarna yerken de yapabilirim.
Kahve olabilir.
Ha.
<laughs> Çok tatlısınız.
Güzel, evet.
Ee, son olarak yine geceye bağlayalım.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Muskat'ı gerçekten geceye bağlayalım. Çok e, ayrıca sizi sıkmayacak. Hemen bir saatte böyle hiç acımayacak. Çat diye böyle oluyor ve bitiyor. <laughs> ee, güzel yani ben e, çok severek oynadığım için hepinize paylaşmak isterim bunu. Yani e, yani gönülden beklerim hepinizi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi sahneler dilerim.
Nicelerine diyelim efendim inşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah her zaman.
Turla turla gezeriz peşinizde.
Aa evet, bu arada Dubai'ye gideceğiz, Viyana'ya gideceğiz daha, evet evet.
Yani Porsche'lar, arabalar, jipler.
Belki gelirsiniz, Porsche ben size Ferrari ile aldırıyorum falan böyle.
<laughs> Peki.
Olsun öyle günler inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkürler.
Çocuklar çok mersi geldiniz. Görüşürüz.
Fotoğraf.